Buyurduk, buyurduk, buyurduk.
Merhabalar. Oo!
Merhabalar, kocaman günaydınlar.
Ne kadar büyük bir salon burası böyle maşallah.
Evet, çok dua ediyordum.
İstanbul'da kaldım böyle geniş evlerden.
Vallahi çok dua ediyordum.
Oo.
Geniş ferah bir ev olsun diye Allah gönlüme göre verdi bak.
Vallahi kalbin temiz, içinden ne geçerse oluyor.
Gerçekten. Vallahi de öyle.
Peki süpürgeyi bırak ablam, hiç zorlanma. Şöyle bakalım koltuklarımıza.
Hadi bırakalım.
Genel olarak tutma yerleri falan temiz. Oturma yerlerinde de çok bariz lekeler yok. Şöyle geç sandalyeleri bir bak sen de. Gündeliğe gelmişiz gibi düşün ablam, ikimiz birlikte.
Ben nereye bakayım Kadir'im?
Sen gözünü gözümden ayırma.
Aa niyeymiş?
Şuralarda lekeler var ya.
Var mı öyle?
Var var bak şuralarda.
Aman o ne ki?
Ucunda.
Olmaması lazım.
Olmaması lazım.
Ya arkadaşlar açın perdeleri. Hanımefendi cama girin bakalım, ben camdan anlarım sizin ne yapıp ne yapmadığınızı.
Bakalım camlara.
Çek bakayım perdeyi ablam. Şu arkadaki şeyini, çıbığını yukarı doğru sıyır.
Heh. Çevrem evet çok güveniyor bana. Beni, beni tanıyanlar, temizliğimi bilenler, yemeğimin lezzetini bilenler evet çok güveniyor. Evet bunu yaparsan Samsun'dan sen gider bizi temsil edersin dediler. Çok sosyal medyadan da destek aldım açıkçası. Çok sağ olsunlar. Onun için geldim. İnşallah yüzümüzün akıyla çıkacağız. Büyük ödülü alıp gideceğiz. Hadi bakalım.
Efendim suyunuz, deterjanınız, ne isterseniz ekstradan.
Yalnız ben suyuma bir damlacık şampuan istiyorum.
Bebe şampuanı mı?
Hayır, normal şampuan.
Kandırmayın bizi hanımefendiciğim ne olur.
Görürsünüz şimdi. Ben öyle siliyorum evimde. Cam fısfısıyla siliyorlar çıkıyorlar. O bir şey olmuyor.
İç, tembel işi.
Ha, tembel işi tabii canım. Kadın dediğin şampuanı koyacak. Faşır faşır bezi yıkayacak. O camları ayna gibi yapacak. Bak göreceksin sen.
Şampuanla cam silmeyene kadın demiyoruz.
Demiyorum. Temizlikte yemekten fazla puan alırım. Çünkü temizliğime felaket güveniyorum. Yemeğimin lezzetine de güveniyorum. Ve sosyal medyadan bana sürekli diyorlar ki senin elin çok lezzetli. Bu yarışmayı sen alıp geleceksin. Suyum az daha ılık olabilir arkadaşlar.
Ablam ben şimdi yeni ısıttım.
Az ılık olması gerekiyor.
Ablamın sıcak su güğümü var burada.
Durimin gügümleri kalaylı ama kalaylı.
Leri kalaylı, ah kalaylı, çok dökme.
Çok dökme, ne yapıyorsun?
Fistanı giymiş etekleri alaylı, alaylı aman aman.
Miş ekleri alaylı, alaylı ama alay. Aman.
Hadi gel bakalım köpürt şunu.
Zeynep kendinden çok emin olduğunu söyleyen, her şeyi ben yaparım, her şeyi ben bilirim havasında bir kişi.
Camın o camın içinde buhar var abla.
Allah'ınıza kurban sizin be.
Seviyor musun peki cam silmeyi evde?
Çok.
Çok.
Haftada bir cam silerim.
Maşallah. En sevdiğin ev işlerinden bir tanesi cam.
Cam silme, koltuk yıkama, halıları çok.
Koltuk yıkamayı da seviyorsun. Makine var mı evde?
Kovayı şöyle alsana Kadir'im.
Ablam niye indi bindi gidip geliyorsun? Kovayı da çek şurayı yanına.
Ha şöyle hadi bakalım.
Hadi bismillah diyelim. Arı gibi yapacağız. Hadi arkadaşlar çabuk.
İnşallah. Genelde temiz ve takıntılı bir kadınsın anlaşılan.
Çok, çok temizlikte öyleyim.
Haftada bir cam siliyoruz, koltuk yıkıyoruz.
Tül, her hafta tüllerimi yıkarım. O yüzden eşim çok şikayetçi, müzdarip benden.
E yani her hafta tül yıkarsan tabii şikayetçi olur.
Yemin ederim her sene, her sene tül değiştiriyorum.
Deterjan parası, su parası.
Buna, bunu,
Yıkadığın için yıpranıyor mu? Yok o, o yer bezi ablam. Şu, şuradakiler cam kurulama bezi.
şundan alayım bir tane.
Haftada bir cam silen kadın.
Cam da buharlıymış be Kadir'im ya.
O içinden ablam lastikleri hava almış onu.
Bilerek hocamı verdi ki ne kadar silersiniz silin göstermeyecek kendini.
Ben en başta ne dedim? Demedim mi bu camın içinde buhar var diye?
Olsun, ben güzel sileyim.
Allah'tan ki siz şahit.
İyi silemiyor.
Camlarda buhar var.
Şu ortasını al daha dedim.
Camlarda buhar var.
Bak ortasını al dedim hatta ablam. Çamlara karşı.
Olsun, olsun, onu da alacağım. Onu da alacağım. Birini alıp birini bırakır mıyım?
Hı.
Zeynep Hanım çok heyecanlı, çok tez canlı, çok konuşkan, çok açık sözlü bir bayan. Bazı hareketleri sempatik geliyor fakat bazı hareketleri ise çok yapmacık geliyor.
Oo!
Kız kız kız.
Ay eliniz yanar.
Hayır yanmıyor, sıcağı seviyorum ben.
O eli de yanmıyor. Ha.
Tamam tamam doldurdu. Su dök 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 dök. Neymiş bu?
Sıcak suyla mı siliyorsun genelde de camları falan?
Tabii hep sıcak suyla.
Zeynep Hanım temizlikteki iddiasını konuşturmak için salonun camlarını büyük bir iştahla silmeye devam ediyor. Hay maşallah yani.
O bilekler de yalnız dolu dolu.
Evet hakkını veriyoruz da.
Bunları eşinizden isteyerek mi aldınız yoksa eşiniz mi size kendisi isteyerek aldı?
Eşim eşim her sevgililer gününde altın alır bana. Her sevgililer gününde Allah razı olsun.
Çünkü almazsa bir şey diyeceğim, eşin sana bu hediyeyi almazsa bir sonraki on dört Şubat'a kadar adamın burnundan dökeceğin için mecburen alıyor olmasın?
Buradan kocacığım seni asla yapma.
Asla.
Ben onunla kuru ekmeği yedim zamanında. Hiç
Onlar zamanındaydı. Eşiniz ne işle meşgul?
araba alım satım yapıyor eşim.
Aa, galerici.
Ha, şimdi Kadir'ciğim
Sonra sana almazsa başkasını alır, Allah korusun.
alırsa yırtarım onu.
Ha, onun için sen aldır şimdiden.
Parçalarım onu.
Ben söyleyeyim ablam.
Parçalarım onu. Sen ne diyorsun ya?
Hanımefendi bu etrafını hep öyle gördüğü için.
Adam evde tek başına diye aklı kalıyor evde.
Ay, üç tane dört tane bekçi bıraktım başına, sen merak etme.
Aslan gibi çocukları var.
Çeyizler de var.
Aslan gibi çocuklarım var tabii canım.
Hanımefendi kızını evlendirmiş Kadir.
Dört ay oldu evleneli.
Sen o kadar... Kaç yaşında kızın?
Kızım on sekiz yaşını geçti abisi.
Damadı seçerken niye önem verdiniz peki?
Allah korkusu olsun dedim.
Onu nasıl anladın?
Onu nasıl anladım? Ben insanlarda paraya pula asla bakmıyorum Kadir'im. Çünkü benim için önemli olan her zaman öncelikle insanlık.
Tamam.
Yani bir insanlarda varlık olabilir, yokluk olabilir.
Bir de kızınız da zorluk çekmesin anacığım ya.
Çekmez, çekmez. Akıllı olsun, kadın idare edecek.
Damadınızın mesleği nedir efendim?
İnşaatta beton ustası.
Aa, iyi kazanıyordur.
Günlük alıyor, günlük iki bin lira para alıyor işte. E yeter daha kızım da idare etsin. Yesinler içsinler mis gibi.
Yani daha çok damadın iç dünyasına baktın. Allah korkusu olsun, merhametli olsun dedin.
İş dünyasına da bakmadım.
İnşaat işi de bitmez.
Aynen, bitmeyen bir sektör kesinlikle.
Allah kork... Allah korkusu olan bir insan karısını aldatmaz, yalan söylemez.
İşte nasıl, onu nasıl anladın, onu bir anlatabilse bize.
Anlatabildim mi? Anladım, bilmiyorum ya. O kadar damat adayı geldi bana kızımı istemeye.
Ha ne bileyim, halının altına yüz lira koydun da alacak mı almayacak mı diye mi bekledin?
Onu yakalanmadan alabilirsin.
Hissettim. Bir de çok merhametliyim. Annesi babasını kaybetmiş Kadir'ciğim. Öldü. Kızım evlendikten sonra da bir hafta on gün sonra da kayınpederi öldü.
Aa, o kadar çabuk.
Evet. Uğursuz gitti kızım, sus.
Ve estağfurullah.
Kara taban gelin.
Kara taban gelin gördün mü?
Vallahi.
Çöpsüz üzüm çocuk ne güzel.
Vallahi. Vallahi öyle. Karışmıyorlar. Görüşen de yok. İyi yani, rahat. Samsun'da Atakum'da oturuyor.
Peki sen karışıyorsun. Atakum'da bir de zengin semt Samsun'un.
Evet tabii canım. Denize sıfır. Denize sıfır. Denize sıfır yerde.
Sen nerede oturuyorsun? Çarşamba'da oturuyorsun.
Ben Çarşamba'da oturuyorum. Çok güzel ya. Çok güzelleşti bir de. Buradan belediye başkanımızı da kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ha bu arada unutmadan Marketçi Erdal abi seni de seviyoruz. Sana da selamlar.
Kime kime?
Marketçi Erdal abi.
Marketçi Erdal abi.
Evet.
Aa, Bakkal Sebahattin'den sonra. <laughs>
Ay bana dedi ki, dedim böyle böyle ne olur bana selam gönder olur mu dedi. Tamam göndereceğim Söz abicim dedi.
Marketçi Erdal Bey bizden de selamlar.
Kadir'ciğim eşim senden kucak dolusu öpücükler. Hele de tanem, kumsal tanem seni çok seviyor.
Kumsal tanen kim?
Benim küçük kızım sekiz yaşında İdris Bey.
Küçük kız. Eşinizin ismi nedir? İdris Beyciğim selamlar, sevgiler. Allah hayırlı işler versin inşallah. Hayırlı kazançlarınız olsun.
Ceyda Nur yeğenim, Ceyda Nur yeğenim.
Buradan Ceyda Nur'a, Kumsal tanesine, kuma, denize, güneşe hepinize selamlar.
Eylem. <laughs> Hepinizi seviyoruz.
Bütün çarşambaya selamlar.
Beni bu yarışmaya gönderen aslında sekiz yaşındaki kızım oldu, Kumsal Tanem. Anneciğim lütfen sen de git dedi Kadir Bey'i izlerken. Seni de orada görmek istiyorum, yaparsın dedi. Sırf o çocuğumun bir kelimesiyle ben de hemen yazı yazdım sosyal medyada size. Ulaşmak istedim.
Şu orta kaldı yalnız, şu orta kaldı. Ama ben seni yormayacağım.
Tamam, ortayı da yaparım.
Hayır hayır bir dakika, nasıl yormayacağım ya? Hocam oldu mu şimdi?
Hayır yaparım.
E hadi yapın o zaman.
Bunu bırak ablam. Bez al, sadece onun dışını sil. İçini de kız orayı kremlemiştin.
Buradan nasıl çıkacağım Kadir'im ya?
Oraya çıkmayın zaten.
Oraya çıkmayayım, benim de platim var, düşerim ben.
E sen dedin ya bu cam oldu mu şimdi diye.
Arkanızdan kaş göz yapıp bana gösterdi.
Kadir.
Boyun posun devrilmesin senin inşallah.
Ne yapıyorsun Kadir sen, kurban olayım ya.
Yersin mi kovasında bez olasın seni. Hiçbir şey demiyorum.
Zeynep Hanım'ın eline bez yakış, yakışmıyordur. Ben yakıştıramıyorum.
Zeynep Hanım'ı izlem, gözlemlediğim kadarıyla yani dip bucak değil ama normal bir temizlik yapacağını düşünüyorum.
Benim de altı platim var benim. Ben çok ağır ameliyatlar geçirdim. Yoğun bakım.
Neyin var? Platin mi var?
Tabii.
Bayağı bir hastalıklar atlatmış, konuşmak istemedim ama kendi anlatmak isterse bilmem yani.
Anlatırım, benim hiç kimseden çekineceğim bir şey yok çünkü.
Çekinecek bir şey yok değil mi? Sen üzülme diye şey etmemiştir.
Ben e, evlendim, daha bir buçuk senelik gelindim, kanser oldum. Adam beni kanser etti vallahi.
Tövbe estağfurullah.
Şaka diyorum ha, gerçek anlamayın.
Erken teşhis mi peki?
Herifim bana kızma.
Son dakika falan mı fark ettiniz?
Patlamak şeyindeydim. Bütün vücuda dağılıyordu. O zaman fark edildi. O...
Otur sana zahmet. Gel gel. Zeynep abla şu sandalyeyi çek otur.
Kadir beni ağlatma kurban olayım ya.
Bir buçuk senelik yeni ağlama. Ağlayacağın yerde dururum.
Tamam. Ay çemberimi ver, çembersiz duramam dur.
Ağlamanı istemiyorum çünkü. Ha.
Kadir'ciğim ben evlendim bir buçuk sene sonra kemik tümörü oldum. Ondan sonra vücuduma yayıldı. Samsun'da çok ünlü bir doktor beni ameliyat etti. Son saniyede acil yatış yaptılar. Sonradan fark ettik. Sonradan şey yaptı. Ben normal bir ağrı zannediyordum ama öyle değilmiş. Gitgide gitgide büyümüş. Kemikleri sarmaya çalışmış, dağılmış. Ve ondan sonra acil bir yatış yaptılar bana. Ameliyat yaptılar. Yoğun bakım süreci çok zordu. Anlatamam.
Yani kemik ağrısı da kötü olur.
Böyle bir ağrı yok şuramda, tam şu kısmında. Öyle bir ağrı yok. Ondan sonra mide kanamaları geçirdim, trafik kazaları geçirdim, merdivenden düştük. Belimde altı platim var, dört ameliyat geçirdim. Başımda sıvı var. Ondan sonra da ne sayayım ben sana ya? Ne sayayım, ne istiyor? Her şey var.
Bunların hepsi bir senenin içinde mi oldu?
Hayır, bir sene içinde olmadı. Zaman sonra.
Sen tümörü yendin, kanseri yendin, temizlendi.
Ya kanseri yendim, evet.
Sonra niye mide kanaması geçirdin?
O mide kanamasını en son şurada iki sene oluyor. Üç defa mide kanaması geçirdim.
Üç defa.
Belimden dört defa ameliyata girdim. Bu Ağustos ayındaydı zannedersem.
Belinde de platin mi var?
Altı tane var. Dört ameliyat, dördüncü ameliyata girdim.
Altı tane.
Ameliyatta kalp krizi geçirdim. Bu arada sesli.
Ameliyatta bir de kalp krizi geçirdin.
Evet. Yeni daha sekizinci ayda falan.
Aa!
Eks olmaya değerlerim düştü. Ve ondan sonra entübe ettiler beni. Ya ölüyordum ya.
Ameliyatta zaten entübe etmediler. Seni nasıl ameliyat ettiler ki?
Hayır, aldıktan sonra ameliyat kesemediler beni.
Aa, daha kesilmeden gittin.
Kesemediler, kesemediler. Ölüyordum bana. Ay bir gözümü açtım Kadir, yemin olsun inanamazsın.
Ne gördün?
Doktorlar hep başımda, şurada cihazlar var. Düt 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 ötüyor. Biri şurama sürekli yokluyor. Buramı açıyor, örtümü sürekli yokluyor.
Bu cihazları. Sadece narkozun etkisiyle dedim ki bana ne oldu dedim. Ama Kadir bir uyandım. Yemin ediyorum sana şu göğüs ağrılarımdan duramıyorum.
Ama sana kalp masajı yaptılar ya, kaburgaların kırıldı senin.
Masajı yaptılar. Ağrıdan yatamadım, vallahi yatamadım ya.
Aa, helvaya dönmüştür burası. Çılık çılık, çılık çılık.
Öldüm, öldüm buralarımdan. Bir iki ay yemin ederim buralarım tahta kurusu gibi böyle var ya, anlatamam.
Yazık.
Ondan sonra sıcak havlularla, kremlerle iyi ettim.
Peki sen o hastaneden sessiz sakin bir şekilde çıktın mı?
Ben aslında çıkmıyordum. Ee, şimdi şöyle...
Ya sen o hastaneyi inletmişsindir diye düşünüyorum.
Ben o halimde bile hastanede dedim ki evet bunu bilir kişilerden de öğrendim. Anesteziden dolayı böyle olduğunu söylediler.
Anestezi çok önemli.
Dava açacağım dedim. E, dinle dinle sana diyorum ha İdris Bey. Sen bana dedin ki o hastaneye her zaman işimiz düşer, sakın öyle bir şey yapma. Lan ben gitsem ne olacaktı?
Abi, <laughs> bir şey.
Öyle ama ben ölsem ne yapacaktın?
Siz, siz yapamaz o da.
Ay iki gün ağlardı, boş ver erkek milleti değil mi be?
Gelen senin yerini tutma. Gel ama eşin seni sevmiyor mu canım? O kadar düşkün diyor.
Ay ölüyor.
Ee öyle öyle adam iki günde hemen unutur mu seni?
Alır tabii erkek milleti. Ben dururum ama o durmaz.
Ama evde senin gibi yüksek enerjiyle gezecek biri nerede var?
Bulur canım, ne olacak?
Bak Allah kahretmesin seni bulur diyor ya.
Murat gelin damından atlayamaz.
Damından atlayamam.
Cam bitti mi cam? Ne oldu cam?
Oraya arkaya çıkarmadı beni.
Sen daha fazla gel.
E ne yapıyoruz?
Daha fazla ablamı bir sürü kadın operasyon ameliyat geçirmiş. Senin şu anda nefes alman bile bir mucize.
Ne yapıyorsun dış ses? Evet.
Ya mucize kadın bundan sonra bunun adı.
Zorluklar imkansızlık diye bir şey yok Kadir'im. Hayatta her zaman dik duracağım diyorsan her şeyin üstesinden geleceğim. Karanlık yok, bize karanlık yok. Her taraf güneş.
Çünkü ablam kendisi ışık zaten. Hadi geç ablam.
Ablan star bebeğim.
Hadi geç ablam. Geç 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 geç. Harika bir kadın. Muhteşem bir yere. İster misin bunca hastalık al?
Vallahi.
Hiçbir şey umurunda değil.
İçeride öyle bir şey söyleyeceğim ki sana.
Ya bana bak. Ağzında geverip durma şu lafı da. Söylüyorsan söyle artık. Cinlerim geldi.
Duyduğuna pişman olacaksın Kadir.
Daha ne duyacağım? Üç kere ameliyat mide kanaması geç.
Acayip bir şey anlatacağım sana seninle alakalı.
Benim yüzümden mi oldu bir şey?
Onlarla değil, başka bir şeyle alakalı.
Ne zaman oldu bu? Dün hiçbir şey yoktu burada. Kuru kuru deyip deyip durma de artık şunu.
Hmm.
Karnım şişti ya içime atmaktan.
E görürsünüz nasıl olacağımı. Hadi bakalım. Hızlı mıyım, pratik miyim? Arı gibiyim vallahi. Bir görün bakayım hele beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.